Konusu. Ama Kürt edebiyatında da böyle bir sorun var. Çünkü klasik edebiyata yaklaşımda anakronizme düşmek gibi bir tehlike de her zaman var. Yani geleneği bilmediğiniz zaman o üstteki anlam üzerinden gittiğiniz zaman baya baya modern yorumlar da yapabiliyorsunuz. Ama bütün bu kısıtlardan ve bütün bu ihtiyatlı yaklaşımların dışında bunların hepsini de göz önüne alarak baktığımda şöyle bir şey görebiliyorum. Evet, Kürt şiirinde de, klasik Kürt şiirinde, Kürt divan şiirinde de bahsettiğim bütün o mazmun, sınırlı dünya, klişe meseleleri falan var. Göndermeler, aynı sözcük kadrosu, aynı anlam kümeleri falan Kürt şiirinde de var. Ama Kürt şiirinde bu mazmunların değiştirildiği, farklılaştırıldığı, hatta reddedildiği şiirler de söz konusu ki bu Kur'an'ı reddetmekten daha radikal bir şeydir. 200 yıl önce, 300 yıl önce. Kalıbı reddediyor. Bir örnek vereyim. Malaya Bateyi bir mevlid yazarıdır aynı zamanda. Kürtçedeki ilk mevlidi yazdığını görüyoruz. Süleyman Çelebi'nin mevlidinden çok etkilenmiş bir mevlidtir. Tabii Süleyman Çelebi'nin de Farsça mevlidlerden, Türkçe, Arapça mevlidlerden etkilendiğini söyleyebiliyoruz. Yani hep böyle bir silsile içerisinde aslında bir türlü bir çeşit yeni Platonculuk gibi bir türlü özü bulamadığımız, asılı bulamadığımız, hep bir gölgeyle oyalandığımız bir aslında zihinle karşı karşıyayız. O yüzden o ondan, o ondan, o ondan dedikçe bir türlü metnin bizzat kendisine ulaşamıyoruz bir türlü. Böyle bir zihin dünyamız var açıkçası doğu olarak. Malaya Bateyi evet bir mevlid yazarı ama aynı zamanda Zembilfroş adlı bir pagan metnini, ki burada çapkın bir kadın söz konusu ve çapkın kadın bir erkekle cinsel ilişki kurar. Malaya Bateyi bunu divan şeklinde, aruzla işte bildiğiniz beyit düzeniyle falan yazmıştır ve bu kısmını değiştirmez. Yani bir mevlid yazarının böyle tırnak içerisinde çapkın, liberten bir kadını yazmasında bile bir müdahale olmadığını görebiliyorsunuz. Zaten isminden bile, buradan bile aslında ne kadar kalıp bozan bir şey olduğunu görebiliyorsunuz ama ölümünü anlattığı şiir çok daha şeydir, çok daha açık verir. Mesela der ki <clears throat> Ji paşiyet bey de Malaya Bateyê kanê sefer kişa be meksê de li ser wextê zivistane. Zivistane evî yola evî beriye evî çole xwîna vet girtî derdole zerî nayêne seyrane. Yani sonu bizim için önemli. Zeri nayêne seyrane. Zeri yani dilber, dilberler seyrana seyretmeye gelmezler. Mesela bütün bu edebiyat geleneği içerisinde bildiğimiz şey şudur.
Dilbeler işi günü seyretmeye geldik. Bu çok çarpıcı bir şey. İkinci nokta şey demesi, Cemer Çebuli Sevline demesi. Yani başka bir beyitte servilikte don oldu. Yani servilik dondu, kar kış içerisinde dondu. Bu da görebileceğimiz, tanık olabileceğimiz bir şey değil. Dolayısıyla bu şiir tarihini bu şekilde okurken Kürt şiirini biraz farklı bir noktaya koymak gerekiyor diye düşünüyorum. Bu tür şeylerle.